Evet, bu tartışmalar Sinop İl Meclisi'nin dört yıl önce faaliyete başladığı anda yapması gereken tartışmalardı. Çok geç kaldı Sinop İl, İl Meclisi. Çok büyük mutlulukla arkadaşlarımın, genel sekreterimizin sunumlarını, karşılıklı nezaket kuralları çerçevesinde eleştirilerini izlemekten tüm samimiyetimle çok büyük keyif aldım. Ama anında yapmam gereken eleştiriyi tekrar hatırlatmak istiyorum. Sinop İl Meclisi bu konularda çok geri kalmıştır. Çok güzel bir hikaye var. Burada aynı anlatmam uygun olmayacak. Özel anlatmak isterim sizlere o hikayeyi. Siz kaçırdınız treni. Bir sene kaldı. Siz şimdi sıkı, sıkacağınız kadar sıkın. Heh, bu iş bitti. Dört yıl önce olacaktı bu. Neyse. Konuya gelelim. Ahmet Bey'in dediklerini ben söyleseydim Ahmet Bey çok alınabilirdi. Ama Ahmet Bey bugün benim dediklerimden fazlasını söylüyor haklı olarak. Şimdi bu para nereye geldiydi diye geçen meclislerde sormuştum ben. O zaman şuraya geldi, buraya geldi, buraya <laughs> geldi dendiydi. İşte paranın nereye geldi ortaya çıktı. E sen keyif alır mı? Yok. Çok samimi. Afete uğrayan ilçelere öncelik tanınmalıdır. Çok net. Hiç kimse haddini aşmamalıdır. Hiç kimse. Buna Sinop'ta yaşayan herkes dahil. Afete kim uğradı? Ayancık, Türkeli, Duran, Dikmen öncelik almalıdır. Sinop feragat etmelidir. Gerçekten feragat etmelidir. Tüm yüreğimle konuşuyorum. Bunu yapamıyorsa Sinop'un, evet, evet Sinop Köyler Birliği ödeneklerini en iyi şekilde kullansın.
Çünkü afet görmedi ki yani. Yani.
Özel idare bütçesinden Sinop merkez ilçeye düşen payını en verimli bir şekilde kullansın. Bunda hiç sorun yok. Ama bugün bu konular il meclisinde bizim dahil olmadığımız ortamda nezaket kuralları içinde tartışılıyorsa çok üzücü. Ben notlarımın arasında işte yaşlı kurtlarla baş etmek zor. Hemen şeyi aldım. Yol çalıştayını aldım. Tabii Bayram Bey her türlü tecrübesi, bilgisiyle şak bizim önümüze geçiverdi. Bundan da keyif alıyoruz tabii. Meclisin ne kadar dikkatli olduğunu gösteriyor. Çalıştay'da Sinop meclis üyeleri konuşabildi mi? Çalıştay'da Sinop meclis üyeleri Sinop'la ilgili bir çözüm önerileri sunabildi mi? Çalıştay benzeri bir toplantıyı Sinop İl Meclisi dairesiyle birlikte bir buçuk saat üst üste yapabildi mi? Yani bir, bir buçuk saat, mola beş dakika, bir, bu, bir, bu, bir buçuk saat, toplam üç saat Çalıştay yapabildi mi dört yılda?